Monsieur,
Bu ne lan?
je ne comprends pas.
What, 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 what? Bu ne?
À la fromage de la mer. Délicieux.
Ulan. Şunun içine azıcık salça sür getir bari lan. Açlıktan geberip gideceğiz lan.
Je ne comprends pas.
Senin içine kom kom papana Allah belanı.
Je ne comprends pas.
Viyana'nın kapısından dönmeyecektin arkadaş. Kapıyı kadar gidilir dönülür mü hiç ya? Allah'ım ya Rabbim ya Rabbi Allah. Yine aç kaldık.
Buyursun Coşkun abim benim.
Cengiz, tost yapıyor mu le tost?
Tostu kralı yapıyorum Coşkun abim. Hem de bazlamalı.
Bazlama mı? Üf. Salça sürüyor mu lan salça?
Abi salçayı bir yatırıyorum bazlama yatağına. Anam gari anam.
Yapma bunu bana Cengiz. Deme bunu bana. Şşş, sucuklar ne yapıyor lan sucuklar?
Abi sucuklar cızırdıyor. Beni yiyin gari diyor, ağlıyor.
Deme lan. Şşş, bana bak. Kaşarda koyuyor mu lan kaşarda?
Abi kaşarlar bildiğin eriyor. Menderes Nehri gibi akacak yol arıyor.
Aksın, boğazımdan aksın.
Maydanozu, turşusu, aha!
Şşş, bana bak. Patatesler ne diyor lan?
Patatesler, domatesler üzerinde tepiniyor şu anda abi.
Allah'ım ya. Allah'ım ya.
Bağrını güzelce yağlıyorum. Sonra bir kündeye getiriyorum. Sırtını bir sıvazlıyorum pehlivanım.
Allah'ım ya.
Kapağı bir kaldırıyorum. Yetişin gari, yetişin.
Délicieux.
Sana ne şu işi? Ulan da tabirisinde ya. Açın lan ağzını.
Délicieux.
Deyiz yok. Al sana deyiz yok. Kanar herif. Taksi.
Alo, Coşkun abi alo. Allah Allah.
Geldim geldim. Yap bakalım oradan iki tane süper karışık bazlamalı.
Vay Coşkun abi benim. Sen nereye geldin ya?
Ya bindim İstanbul uçağına geldim. Aydın üzerinden geçerken paraşütten atladım.
Paris İstanbul seferinde Aydın üzerinden nasıl atladın ya?
Hep senin yüzünden. Pilotu irehin aldım atladım, anladın mı ha?
Ne? Coşkun Kemal teslim ol.
Bir dakika memur bey, tostumu yiyip geliyorum. Ve, ve tostu ve, tostu ve, ve hadi.
Tostu vereceksin lan kahpecik.
Cengiz Şef'in süper bazlamalı tostu için göze alınmayacak tehlike yok. Harbi Lezzet, Türkiye'nin en iyi bazlamada tostçusu.
Cengiz, iki süper karışık bazlamalı. Bir de iş çamaşırı gönder. Bunlar hep senin yüzünden başıma geldi. Bundan sonra beni sen bakacaksın.